Balın tarihi, insanlık için bir hazine olmuştur. Onun bozulmazlık sırrı, doğal yapısında saklıdır. Bu videoda, balın özelliğini keşfedeceğiz. Bal, arıların çiçeklerden topladığı nektardan oluşur. Bu süreç, balın tadını ve yapısını belirler. Bilim insanları, balın kimyasını incelerken birçok faydasını keşfetmişlerdir. Antioksidanlar, enzimler ve besin maddeleri içerir. Arkeolojik kazılarda bulunan asırlık bal örnekleri, balın bozulmadan kalabildiğini gösteriyor. Bu gerçekten büyüleyici. Balın bozulmazlık sırrı, düşük su içeriği ve yüksek asit oranıdır. Bu özellikler onu bakterilere karşı korur. Farklı çiçeklerden elde edilen bal çeşitleri, renk ve tat açısından zenginlik sunar. Her biri benzersiz bir deneyimdir. Bal, sadece sağlıklı değil, aynı zamanda ailelerin bir araya geldiği anların da tadını artırır. Paylaşmak güzeldir. Sıcak çayda bal kullanmak, hem lezzetli hem de sağlıklı bir seçimdir. Soğuk algınlığına karşı koruma sağlar. Bal, enerji verici özellikleriyle bilinir. Aynı zamanda antibakteriyel etkisiyle de sağlık için faydalıdır. Balın bozulmazlık sırrı, doğanın bir hediyesidir. Onu koruyalım ve tadını çıkaralım.